Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Halil Şımır. Bugün sizlerle birlikte harika bir grissini tarifi paylaşacağım. Hazırsanız hemen malzemelerimi sayıyorum. Ardından yapım işlemine geçebiliriz. Malzemelerimde ılık suyum var, unum var, mayam var, şekerim, tuzum, zeytinyağım. Hazırsanız hadi şimdi gelin tarife geçelim. İlk olarak bir yoğurma kabımın içerisine ılık olan suyumu, toz şekerimi ve mayamı ilave ediyorum. Ardından bunları güzelce karıştırıyorum. Daha sonra içerisine zeytinyağımı da ilave ediyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Ve artık unumu içerisine yavaş yavaş ekleyebilirim. Unumu içerisine ekledikten sonra hemen parmaklarımın uçlarıyla karıştırıyorum. Daha sonra biraz daha unumu ilave ediyorum. Hamur kendini toplamaya başladıkça yavaş yavaş un ilavesi yapıp hamura artık son işlemini verebiliriz. Hamurumuz kendini toplamaya başladı. Şimdi içerisine tuzumu ekliyorum. Tuzumu ekledikten sonra tekrardan iyice yoğuruyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. Hemen şu şekilde topluyorum ve üzerini streç film ile kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalandıracağım. Ve şimdi hamurumuz mayalandı. Hemen hamuru tezgahımın üzerine alıyorum. Tezgahımın üzerine aldıktan sonra hamuru şu şekilde elimle hafifçe açıyorum. Ve ardından bir spatula yardımıyla ince şeritler halinde hamuru kesiyorum.
Ardından kestiğimiz hamurları elimizle şu şekilde ya da isterseniz şöyle sallayarak bu hamuru açabilirsiniz ama bu şekilde açmak daha kolay oluyor. Ve şimdi tüm grissinilerimize şekil verdik. Ardından hepsinin eşit olması için şuradan fazla olan parçalarını kesiyorum. Bu kalan parçaları tekrardan birleştirip yine aynı şekilde açacağım ve bunları tepsiye dizeceğim. Şimdi hemen tepsimi aldım. Tepsimin içerisine hazırlamış olduğum grissinileri diziyorum. Şimdi tüm grissinilerimizi hazırladık, tepsimize dizdik. Üzerine çok az bir miktarda zeytinyağı sürüyoruz hepsinin. Burada isterseniz üzerine baharat da ilave edebilirsiniz. Hemen şöyle zeytinyağımızı da sürdükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişireceğiz. Grissinilerimiz fırından çıktı. Hemen böyle bir bardağın içerisine aldım grissinileri servis etmek için. Şimdiden herkese afiyet olsun. Migros T V YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.